Hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte GTA 5 gerçek çekeceğiz. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum kankacığım.
Arkadaşlar ekibe yeni biri katıldı. Siz onu videoda görürsünüz. O şu an konuşmasın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki Discord linkinden ekibe katılmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hop saat kaç? Ona ne oldu bu ne? Saat 9:15. Efecik nerede? Efecik. Oo buradaymış. Bu ne lan? Efe ne yaptın lan Arberi?
Oğlum R1 falan satıldı da. Orospu'nun bir tanesi bunu bana kazıkladı ya. Kanka şu granaj değişmiş kanka.
Kanka granaj değişmiş mi?
Hmm,
Vay be.
Kazalıymış.
Sen şimdi bunu kaça satacaksın? Kaça aldın? Kaça satacaksın?
Ya 659'a aldım. Zararla sattım.
Zararına satman gerekir kanka. Adam sana hani öyle bir sokmuş ki sen bunu 659'a satamazsın. Senin bu zararını satman lazım.
Maksimum 6, şimdi koyduk ilanı bunu 600'e. Öyle duruyor artık.
50 milyar zarar yani.
Aynen öyle. Neyse ama öbür motorlardan hayvan gibi kazandım.
İyi ya, sıkıntı değil. Oğlum en son bana dükkan bakıyorduk da neyse, bu bizim Hakan var ya, araba kiralama şirketi açmış. Bir tane şirket açmış, bir tane de dükkan açmış, kiralama dükkanı.
İyi.
Gel gidelim o şirketin orada bir fotoğraf çekiniriz. Bir de Hakan'a bakarız. Motorla mı gitsek yoksa ben alayım mı benim map'imi ya da ben de mi CG ile gelsem?
Oğlum fark etmez, istersen şey yapalım. İkimiz de motora gidelim.
Dur ya bekle, ben bir CG'yi alayım geleyim aklıma. Ya CG mi olsun? Neyse ya CG.
Sana çözecek olmazsa galeriden bir şey ya.
Ya bakacağız ya, ben bir dükkan alayım da dükkandan sonra her şeyi halledeceğiz. Hadi devam. Bir para kazanamıyorum kanka. Para kazanmaya başlayayım, her şeyi halledeceğiz. Efe.
<clears throat>
Efe gel gel. İlk önce nereye gidelim? Bu şirkete mi gidelim? Benim dükkana bakalım. Bence benim yeni alacağım dükkana bakalım.
Gidelim bakak.
Gidelim kalk. Oğlum buraya alacağım lan. Yine beni iste. Bayağı hani güzel yerde, galerinin yanında. Millet galeriden aldığı sorunlu arabaları getirir buraya.
Allah. Galerci de getirdi la. Değil mi? Onun anlaşmaları.
La o da getirir la.
İşi aynı ya. İçinde çok değişik bir şey yok. Hem bunun sorunu da yok kanka. Sorunsuz dükkan bu. Gel gidelim şu şeye, şirkete. İyi Efe sen oradan git. Anana ooo.
Selamünaleyküm. Güvenlik için motorunuzu kontrol edebilir miyim?
Aleykümselam reis. Reis et de. Yani ben burada motordan düştüm, sen benim motoru <laughs> kontrol ediyorsun. Tamam da sıkıntı yok.
Bir şey olmuyor.
Yani insanlık kalmamış ya. İnsan canının hiç önemi kalmamış.
Çok hızlı sürmeyin.
<laughs> Efe adamın önünde direğe çarptım, motordan düştüm. Adam diyor ki motorunuzu kontrol edin. <laughs> Şuraya bırakak da gel gidelim.
Kanka sen yanlış yere bıraktın ki. Sen engelli park yerine bırakman gerekiyordu.
Nereye bırak? Amına koyarım seni. Aa dövmeler nasıl, yeni dövme yaptırdım.
Helal.
Hadi girelim. Hadi çıkalım, kestim. Hah, gel gel. Benim gözümde bir şey var ya herhalde. Sen bir anda yok oldun geldin gel.
<chuckles>
Gel şu adamla konuşak, görüşek. Reis.
Hocam pardon pardon.
Efendim dostum.
Reis sen burada yine mi çalışmaya başladın?
Efendim kral. Evet, ben direkt bu şehire yeni taşındım ya.
İyi iyi. Adın ne senin reis?
Aybars.
Vay var. Kaç yaşındasın?
25 yaşındayım. Sizin adınız nedir?
Gökhan, bunun da Efe. Serseridir o kendisi, maldır. Bazen mallık yapar.
İyi, benim mesai bitti, ben evime gidiyorum.
Ne alın ya? Tamamdır gel istiyorsan reis aradaysan bir gidelim bir yerlere. Alo. Reis camı aç camı.
Alo. Neyi açayım?
Camı camı. Kral gel istiyorsan aradaysan bir yerlere gidelim.
Tamam.
Efe sür bu burger çünkü.
Ya ben eve gidecektim ama.
Oğlum CG ile hepinizi tokatladım.
Ben basmıyorum ki ama. Ananın ama.
<laughs> Bassaydın işte böyle olur.
Pardon efendim. Pardon efendim.
Falan.
Instagram Reels izlemeye devam ederseniz çocuğunuz böyle olur.
Kusuruma bakmayın.
Ananı avradını arabaya bak.
Ananı Oha motor düştü lan.
Lan!
Lan ellim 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 yavrum. Lan oğlum daha motorun granajeri biraz sıkıntılıydı ya.
Ya bir şey olmaz, motorun zaten ağzına sıçtı, sen onu 300 atarsın. Zaten gözümün önünde uçtun ama motorun. Neyse hadi yemek yiyelim hadi. İyi doyduk ya vallahi iyi. KRAL senin arabada sanki bir sıkıntı var.
Vallahi gidelim.
Arabanın arkasının anasını sikmiş. <laughs> Efe bir sıkıntı var mı senin?
Evet biraz çizdirdim ya.
Hadi gidelim KRAL.
Hadi gidelim ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay reis, sen evine git ya. Ulan nasıl birisi tam camdan bağırıyor hadi görüşürüz diye. Efe normali bizi bulmaz değil mi? Düzgün bizi bulmaz. Amına koyayım abi. Efe sen kaşınıyorsun ama ya motorla. Sen o motorun anasını sikeceksin, 100.000 liraya satacaksın. Hurdaya vereyim insan. Bak kaşınıyor motorun ağzından sıçmaya çalışıyor. Bir dakika şu dükkana bak lan, yarın benim dükkana bak. Eve gidelim de bir son eve geçmeden önce şu dükkanın oradan geçelim. Hayalim de EFEKAN uçuyordu motorumda. Oğlum güzel dükkan. Ay şimdi itfaiye tüpleri, <laughs> itfaiye tüpleri. Şu tüpleri dolu mu? Dolu dolu güzel. Efe hadi gidelim. Kestik Efe niye hiç konuşmuyorsun?
Niye konuşmuyorum çünkü bilmiyorum. Konuşasım gelmedi. Sen bir sohbet açmadın, ben de konuşmadım.
Hadi. Gidelim şöyle. Arkadaşlar oyuncak şeylerle vurdum adamı. Allah! Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Motor anasının amını siktim motoru.
Aa yanlış eve girdim.
Efe motoru istiyorsan garaja koy ya da bir yere koy. Ben CG'nin anasını siktim. Baba siz ne yapıyorsunuz Efe? <laughs> Ortadan kaldırdı.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Şeye teşekkür ediyorum. Neydi bu çocuğun adı? Akif'e teşekkür ediyorum. Videoda oynadı.
Evet.
Aybars'a. Aybars'a teşekkür ediyorum. Efekan'a da teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar dur.
Ekibe katılmayı da unutmayın.
Güzel bir bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben yeni bir seriye ben arkadaşlar benim kanalımda artık bundan sonra FiveM değil Minecraft göreceksiniz. Küçük bir güncelleme geldi kanalıma.
Arkadaşlar her an değişebilir. F10 dedim Efe. Efe'nin en son böyle dediğinde bir bölüm Minecraft'ta çekti, sonra FiveM'e geri döndü. Her an her bok video görebilirsiniz.
O da olabilir. O da olabilir. Veya ikisini birden yayınlarım. Veya 5 bölümünden falan bir şeyler yaparız.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ekibe katılmayı unutmayın. Lütfen ekibe gelin. Amına koyayım senin. Bazı kişiler de arkadaşlar şey diyormuş. Discord kapalı, siz neden Discord'dan video çekiyorsunuz? Discord'a gelemiyoruz. Gelmek istiyoruz. Siz almıyorsunuz falan. Arkadaşlar siz başvuru atmıyorsunuz ki biz sizi alalım. Hem atsanız da hani çok ciddi bir uyumsuzluğunuz yoksa alırız, her türlü alırız. Yani yaş sınırı bizim için çok önemli. 15 yaşından büyükler gelemiyor.
Arkadaşlar bak en kötü
9 yaşından küçükler gelemiyor.
Oha 9 yaşta ne ama.
Yani 9 yaşındaysanız gelin.
5 yaşın çocuğu var. <chuckles> Zigot harfi döner.
8 olmaz. 8'e pazarlık 0. Arkadaşlar VPN yüklemesi çok kolay. Şu cahil olmayın. Bazı millet diyor ki VPN nasıl yükleyeceğiz? Discord kapalı, erişime kapalı, Instagram'dan konuşalım falan. Oğlum cahil misiniz? Gidin bir warp yükleyin. Sonra 1.1 özelliğini açın, tamam bitti baba. Ya da Goodbye yükleyin falan. Bak Aybars nasıl adam Goodbye mı warp mı ne yüklemiş, geliyor bizimle video çekiyor.
Goodbye da benim OCC adım Akif.
Akif'miş bak adamın OCC yaz.
O gece.
OCC. Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Hadi bu videonun burada sonuna gelelim.